Afyonkarahisar'ın en nezih semtlerinden biri olan Kar Yapı'nın yapmış olduğu Florya Park'tayız. Bu site 4 bloktan oluşuyor ve sitenin içerisinde vakit geçirebileceğiniz yürüyüş yolları da mevcut.
Evet Yunus, bugün neredeyiz? Bugün Kar Yapı'nın yapmış olduğu Florya Park'tayız. Gezeceğimiz daire 4+1. Bu arada net 212 metrekare. Şu gözlüğümü şuraya bırakayım. Aha Yunus, en önemli özelliklerden bir tanesi dairemizde akıllı ev sistemi var. Hemen şuradan kısa bir görsel yapalım. Şöyle görüyorsunuz. Burada güvenliğe ulaşabiliyorsunuz. Site içi arama yapabiliyorsunuz. Burada senaryo ekle dediği olay, kameraları oynatabiliyorsunuz. Sitenin içerisinde çocuklarınızın ve değerli insanlarınızı koruyabilecek bütün kameraları buradan izleyebilirsiniz. Yunus, başka evimizde neler var? Evimizde bir tane vestiyerimiz var. Çift taraflı. Gel sana güzel bir salon göstereyim. Normalde diğer evlerde görmüş olduğun TV ünitesi bulunmaz. Şöyle güzel bir TV ünitemiz var. Lake kaplama. Gördüğün gibi siyah ve gri'nin tonlarıyla birlikte gömme klimamız var. Tavan tipi. Normalde duvar tipi klima kullanırlar ama artık modası geçti. Gel Yunus, bütün koridorlarımızda gördüğün gibi duvar kağıtlarımız mevcut. Burada bir tane kilerimiz var. Gel bu kileri de beraber bir inceleyelim. Şöyle kilerimizi gösterelim. Burada da eşyalarınızı depolayabileceğiniz alanlarınız var. Yunus, güzel bir mutfak göstermek istiyorum sana. Hatta yeni modern sistemlerde sana bir havada bulaşık makinesi. Gördüğün gibi artık bulaşık makinelerinde eğilmeye gerek kalmıyor. Burada 5 ankastlarımız var. Davlumbaz, ocak, bulaşık makinesi, mikrodalga fırın ve aynı zamanda normal fırınımız mevcut. Gel Yunus. Burada hazır bir kombiniz var. Kombi masrafınız yok. Doğalgazlı sistemle ısınıyor dairelerimiz. Bunu da tanıtmış olalım. Bu dairemiz aynı zamanda buradaki sistemde hem salona hem mutfağın balkonuna çıkabiliyorsunuz. Giyodin camlı vardır. Çift taraflı ısı camdır.
157 metrekareden oluşan 3+1 ve 212 metrekareden oluşan 4+1 dairelerin içerisinde akıllı ev sistemi, ütü ve çamaşır odası, giyinme odası, beşli ankastre mutfak ve 3 adet banyo yer alıyor.
Yunus, bir şey fark ettin mi? Koridor çok büyük. Muazzam bir koridor yapmışlar. Böyle köşe bir oturma odamız mevcut. Şöyle baktığın zaman güzel bir Erkmen manzarası görüyorsun. Bu taraf tamamen yeşillik bir alan. Yine aynı zamanda burada ne var? Tavan tipi klimamız mevcut. Evet Yunus, ikinci koridora geldik. Burası yine aynı zamanda çocuk odası. Burayı da gösterir Yunus. Evet, burada bir tane genel WC'miz mevcut. İçerisinde güzel saklama yerleri, odaları yapmışlar. Alt çekmeceleri var. Yunus, çocuğunuz var, yetişkin bir çocuğunuz var. Kendi odası yaratılmış bir durumda. Aynı zamanda kendi WC'si ve tuvaleti var. Dışarıdan misafiriniz mi geldi? Çocuğun odanız var zaten ama misafir de burada yatak odası yaparak ağırlayabilirsiniz. Burası Yunus ütü odası diye geçiyor, çamaşır odası diye geçiyor aynı zamanda. Bir tane çamaşır makinesi var, bir tane kurutma makinesi var. Diğerleri de kirli sepeti. Mesela Yunus şunu gösterelim, gel. Buraya sepeti koyuyorsun, tamam. Buradan çamaşırlarını atıyorsun, alıyorsun, hop buraya koyuyorsun. Kurutmadan alıyorsun. Modern. Burası da ebeveyn yatak odası. Yunus, şu ebeveyn yatak odasındaki leke kaplama gördüğün gibi duvarda yatak başlığı var. Bugün sadece bunun masrafı bu daireye değer. Aynı zamanda burada ebeveyn banyo tuvaleti diye geçiyor. Burada da bir tane musluklu, bir tane tuvalet, bir tane de banyosu olan yerimiz var. Onu da çek Yunus. Niye burası? Binamız Afyon'un en gözde noktalarından bir yerde. Yeni emniyet karşımızda, hastane hemen arkamızda, Erkmen güzergahında bulunan yerimizde hem market, hem hastane, hem ulaşılabilirlik, her şey mevcut. Site içerisindeki yürüyüş yolları, kamelyalar, doğal ortamın içindesiniz. İstediğiniz yere hitap edebilirsiniz. O yüzden sizleri de Anahtar Gayrimenkul'e bekliyorum. Teşekkürler Yunus. Görüşürüz.
Sitenin içerisinde aynı zamanda kapalı ve açık otopark sistemleri de mevcut. Elektrikli aracı olan kişiler içinse elektrikli araç şarj istasyonları da bulunuyor.